Selam BurçManya'nın değerli İkizler Burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur diye umut ediyorum. Bu videomda sizlere İkizler burcu 11-17 Eylül 2023 haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Yarışma canavarı sevgili İkizler burcu, yarışmalara kısa bir süreliğine ara vermiş bulunmaktayım. Çünkü 2024 burç yorumlarından bahsedeceğim. Sizler yarışmaları çok yakından takip ettiğiniz için bu bilgiyi özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımıza aboneyseniz eğer bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarım hakkında bildirim alabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, acaba 11-17 Eylül 2023 haftasında neler yaşayacaksınız? Kendi ailenizi ve diğer sevdiğiniz insanları korumak, onlara yardım etmek için gerek duyacağınız enerji, güç ve iradeye sahip olacaksınız. Çeşitli seyahat ve etkinliklere katılma şansınız söz konusu olabilir sevgili İkizler Burcu. Seyahat etkinliklerine katılabilirsiniz yani. Farklı bir yerde bulunan kişi ya da kurumlardan teklif, haber ya da farklı bir kazanım elde edebilirsiniz. Emlak işleriyle bağlantılı seyahatler etmek, farklı bir yerde bulunan size ait bir mülkün bakımıyla ilgili seyahat etmek gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, 11-17 Eylül 2023 haftasında işinizde takdir edilebilir, övünmeniz dolayısıyla mutlu olabilirsiniz. Ayrıca bir yönetici ya da müşterinizle ilgili yaptığınız çalışmada da olumlu bir gelişme yaşayabilirsiniz. Yeni bir pozisyon için teklif alabilir ya da bağımsız bir etkinlik için fikir geliştirebilirsiniz. Önemli kararlar almaktan ve buna bağlı değişiklikler yapmaktan korkmamalısınız. Kararlarınız yeni bir eylem ya da davranış tarzınız üzerinde etkili olacaktır. Daha sabırlı, hırslı ve iradenize hakim olmalısınız ve siz tüm bu özelliklere sahipsiniz sevgili İkizler Burcu. Bu hafta küçük provokelerden ya da manipülasyonlardan kaçınmalısınız. Çünkü bunlara yönelmeden de başarılı olabileceksiniz. Akraba, aile ve arkadaşlarınızla bir araya gelebileceğiniz bir haftadasınız. Aşk hayatınızda şaşıracağınız bir gelişme yaşayabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Eğitim, kariyer ya da aile içinde ilerleme kaydedebilirsiniz. Önemli işleri başarıyla tamamlayabilirsiniz. Her günü özenle karşılamanız ve yaşamanız gereken önemli bir haftadasınız. Sizden büyük bir erkeğin söz ve tavsiyelerini göz ardı etmemelisiniz sevgili İkizler Burcu.
İkizler burcu kadını ve erkeği olarak ayırdığımızda İkizler burcu kadını yetenek ve becerilerinizi kanıtlamak için daha fazla fırsata ve yapabilecek daha fazla işe sahip olacaksınız. Ancak bu durumu gösteriş yaparak kullanmayın. Başkalarının sizi sahip olduğunuz değerler nedeniyle yargılamalarına izin vermeyin. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde yapılması gereken şeyleri planlayarak organize edebilirsiniz sevgili İkizler burcu kadınları. İkizler burcu erkeği siz bir akrabanızla buluşarak etkileşimde bulunabilir, sohbet edebilirsiniz. Sonrasında aranızdaki ilişki farklı bir boyut kazanabilir. Zorlu ama verimli bir iletişim çalışması bu hafta sizi bekliyor sevgili İkizler burcu erkekleri. İnşallah çok güzel, çok verimli, umut verici, her şeyin istediğiniz gibi olduğu bir hafta geçirirsiniz. Haftanız çok güzel geçsin sevgili İkizler Burcu. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın. BurçManya'ya abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.